Fıkıh ve ilmihal kitaplarımızda yazılı olduğu üzere erkeklerin başı açık namaz kılmaları mekruhtur. Hanımların ise başı açık namaz kılmaları kesinlikle caiz değildir. Namazları bozulur. Aslında erkeklerin de sadece takke ile değil, mümkün mertebe sarıkla beraber namaz kılmaları daha güzeldir. Çünkü hadisi şeriflerde sarıkla kılınan iki rekat namazın sarıksız kılınan yetmiş rekat namazdan daha faziletli olduğu belirtilmiştir.